Çift Kale'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. UEFA beklentileri. Niye güldün? Söyle, paylaş da biz de <laughs> gülelim.
Paylaş da gülelim ne olur.
Abi gülünmeyecek gibi ya. Bu Twitter'ın bir tarafı fasafiso da bir tarafı çok zeki insanlar var. Biri şey yazmış. Sanat camiasından acı bir haber diyor. Bu sabah Nihat Doğan evinde canlı olarak bulundu diyor.
Nihat Doğan evinde canlı bulundu.
Yani Nihat, hayır, Nihat anlayışla karşısın yani burada ama güzel yani. Çünkü ben yanlış anladım. Ha, öldüm acaba dedim. Kötü bir haber ama diyor Nihat Doğan evinde canlı bulundu diyor.
Evet.
Ben de şimdi sıkıcı bir konuyla devam edeceğim. Şey olacak. Taca gidiyorum ama ben de bir şeyle başlayayım. Kısa bir Einstein hikayesiyle. Einstein öldükten sonra insanlığa olan katkılarından dolayı ona bir villa verilmiş öbür tarafta cennette. Bir gün biri kapısına gelmiş. Demiş ki Albert Bey işte neyse. Benim IQ'm 200. Gel gel demiş, seninle kuantum fiziği konuşuruz. Gel muhabbet ederiz. Bir hafta sonra biri daha cesaretlenmiş gitmiş. Benim IQ'm 100 ama demiş Albert. Olsun demiş, gel seninle de siyaset konuşuruz demiş. Bir hafta sonra biri daha gitmiş. Demiş ki benim IQ'm 30. Olsun demiş, gel seninle futbol konuşuruz. Ben şimdi maalesef futbol konuşmaya devam edeceğim bu muhabbetten sonra. Kusurumuza bakmayın. Daha fazla kişi ilgilendiriyor. O yüzden futbol konuşmak zorundayız.
Esasında bunu tabii Einstein söyleyince haber oluyor. Ben yıllardır şey diyorum, futbolda çok zeki insanlar. Hayır. Aklın yolu bir yani.
Değerim bilinmedi.
Hayır, futbolda çok zeki insanlar var.
Seni anlayamadılar.
Abi mesela bakıyorsun holdinglerin, şeylerin, CEO'ları, müdürleri falan var abi. Canavar gibi adamlar. Altı insan dünyayı parmak atmışlar. Futbol konuşurken 30 IQ oluyor hepsinin. Ortak özelliği bu yani. Yani bu insanlar futbol konuştuğu gibi şirket yönetseler batar zaten abi.
Doğru.
Koca holdingin CEO'su bakıyorsun 1000 IQ. Einstein'ı bozar. Schweinstein gibi yani. Fakat bir başlıyor kendi takımından konuşmaya, futbol konuşmaya, 30 IQ oluyor abi yani. Pardon, lafını kestim.
Yok estağfurullah.
30 IQ'ya devam ediyoruz şimdi. 30 IQ.
Evet. Oraya dönmek zorunda kaldım.
Ama bu konuşurken 100 IQ oluyor. Yani o benim söylemek istediğim zeki olup konuşurken 30 IQ inerler.
Ama bu bizim ülkemiz için geçerli bence.
Gayet tabii yani.
Mesela biz yurt dışında Şampiyonlar Ligi maçlarına falan gittiğimiz zaman bu değil mi? Yönetici mi değil mi bilmiyoruz. Hani bizim <laughs> çok enteresan, neyse söylemeyeyim, yine böyle dilimin kemiği olmayacak.
Uğur anlasın abi. Uğur'u kesmeyelim.
Evet Uğur.
Anlatsın bence de.
Şeyde kalmıştık.
Evet. Bir saat vaktim var. Rahat rahat konuş.
Senin beklentiler yerine getirilmezse lafı.
Şimdi UEFA'nın beklentileri, yani bu beklentiler yerine gelmezse bize yaptırım, ciddi yaptırımlar uygulayacağı kesin. Şimdi bu cümle benim için önemli.
Evet.
Çok net bir cümle.
Şöyle diyor.
Beklentiler. Nedir bu beklentiler?
Evet. Şöyle diyor Sayın Aydınlar. UEFA'ya diyor sorduk, beklentileri yerine getirmezsek, beklentiler yerine gelmezse ne tarz yaptırımlar uygulanabileceğini konuştuk diyor. Cümle bu şekilde.
Yani Türk futbol tarihinin dip noktasıdır bu cümle. Yani bir ülkenin federasyon başkanı UEFA'ya gidip diyor ki biz ilgili cezaları vermezsek bunun karşılığında müeyyideleriniz ne olur şeklinde soruyor. Yani bir defa önce onu belirtmem lazım, altı çizmem lazım. Utanç verici bir soru bu. Ama maalesef bu sorulmuş. Ama niçin Mehmet Aydınlar çok kısa basınla yaptığı çok kısa bir konuşma bu havaalanında. Ve 1,5-2 dakika falan sürüyor. 1,5-2 dakikalık konuşmasında söyleyebileceği çok şey varken gayet de iyi bir hatip. Gayet de güzel cümleler kuruyor. Çok şey konuşup hiçbir şey söylemeyi falan çok güzel beceriyor. Öyle yapabilecekken niye bunu söylüyor? Beklentiler yerine gelmezse hangi yaptırımlar uygulanacak konuştuk diye niye söylüyor?
Mesaj veriyor.
İşte bu Kulüpler Birliği'ne mesaj. Kulüpler Birliği'ne ve özellikle de şike iddianamesinde adı geçen kulüplere. Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon, Mersin, İdman Yurdu, Giresun vesaire her neyse. Sadece Fenerbahçe özelinde konuşmuyorum. Onlara diyor ki UEFA'ya ben bunu sordum. Eğer yarın öbür gün Kulüpler Birliği toplantısı yapılacak ya, yarın Kulüpler Birliği toplantısında benim öne süreceğim formüle siz karşı çıkarsanız ben havaalanından şimdiden bu mesajı veriyorum. UEFA hangi yaptırımlar uygulayacağını bana söyledi. Kulüpler Birliği toplantısında büyük ihtimal dedi ki sizi 5 yıl Avrupa Kupalarından men ederim dedi UEFA. 3 yıl men ederim dedi. Diğer işte bu ilgili kulüpleri 5 yıl sokmam dedi. Ki demiştir. Yani sen şikeye teşebbüs ettiği mahkemenin neticesinde kesinleşirse Fenerbahçe'nin, Beşiktaş'ın, Trabzon'un, belediyenin vesaire ve sonra onlara ilgili cezaları uygulamazsan evet UEFA kendi turnuvalarına bu kulüpleri 5 yıl boyunca göndermemeni senden sert bir şekilde rica edecektir. Mevzu bu. Ha gelelim şeye. Son olarak Fenerbahçe'nin tavrına. Peki o zaman Fenerbahçe'nin tavrı niye böyle? Çünkü Kulüpler Birliği toplantısına alelacele çıkıp Nihat Özdemir'le Ali Koç'un 58. maddenin bir satırı dahi değişmeyecek, yarım puanımız dahi silinmeyecek kısmı çok fazla anlayamadık. Bilgin abi de onun altını çizdi. Oraya kadar da her şeyi anlıyordum, açıklıyordum. Orada da artık ben de devreler yandı.
Koptum dedi.
Yani anlayamamaya başladım. Ben onu şöyle okudum. Şimdi bir ay önce söylersen aslında bir ay önce herkes bunda mutabıktı. Herkesin mutabık olması çok doğal. Çünkü Mehmet Ali Aydınlar Fenerbahçeli. Çünkü Mehmet Ali Aydınlar eski bir Fenerbahçe yöneticisi. Pek tabii ki o da Fenerbahçe'yi küme düşüren federasyon başkanı olmak istemiyor. Ve doğal olarak o da ara çözümler arıyor. Nasıl? Bu ara çözümün özelliği ne olmalı? Hem Fenerbahçe ve diğer ilgili kulüpler küme düşmemeli. Küme düşüren federasyon başkanı olmamalı. Hem kamuoyu, kamu vicdanı tatmin olmalı. Adaletin sağlandığına dair. Hem UEFA tatmin olmalı. Yani 3 sac ayağı var kararın.
Evet.
Şike iddiası olan kulüpler, kamuoyu, UEFA.
Bir de pardon, Türk futbol endüstrisi. Yani ekonomi de çökecek.
Tabii zaten şey, o onların şeyi yani. Tanrısı. Türk futbol ekonomisi her şey yani. Her akşam yatıp kalkıp ona şey yapıyorlar. Türk futbol ekonomisine şükrediyorlar yani. Demek ki bütün her şeyimiz bizim paraymış yani. Para haricinde hiçbir değerimiz yokmuş zaten. O hepimiz için utanç verici bir durum yani. Adaleti madaleti bir kenara bıraktık. Tamamen Türk futbol ekonomisi çökmesin diye onunla uğraşıyoruz yani. Şurada alacağımız 3 kuruş maaşı almaya devam edelim. Yani o zaten hepimiz için utanç verici. Onu artık tekrar etmiyorum.
Bence yani bugüne kadar edilen en güzel cümleyi söyledi Uğur. Herkesin söylediği de en net o anlattı. Yani bu kadar net söylenmedi ya. Yani İlhan Cavcav gibi örneği veriyorum çünkü 17 kere konuştu. Utanç duymalı. Bu kadar yıl yaşayıp torunlarına çok da iyi bir şey bırakacakken paraya endeksli fikir ve sırf paraya endeksli düşündüğü için sadece utanç duymalılar yani. Uğur çok güzel izah etti yani.
Evet.
Fenerbahçe'nin tavrı da bence şu. Bu ara çözümlerin tabii alternatifleri var. Tek ara çözüm yok. Başka ara çözümler de söz konusuydu. Yani siyah ya da beyazın olmayacağı belliydi. Yani bu iş cezasız atlatılamaz. Bu iş küme düşmeyle bitirilemez. Bunlar belli. Siyahla beyaz olmayacak ama gri'nin çeşitli tonları vardı arada.
Açık gri mi, koyu gri mi?
Evet. Açık gri mi koyu gri mi tartışmasında fikir ayrılığı söz konusu oldu. Bir ara hatırlayın, Fenerbahçe yönetimi eleştirilerinden Mehmet Ali Aydınlar'ı çıkarmıştı bir ay bir buçuk ay önce.
Evet.
Ve istikamet Lütfü Arıboğan'la İlhan Helvacı'ya dönmüştü.
Hatta Sayın Ali Koç çok ilginç bir açıklama yaptı Sayın Aydınlar'la ilgili olarak. Adamcağızın hiçbir günahı yok. O sadece kucağına bir bomba aldı gibi yanılmıyorsam.
Evet. Evet. Bir ara federasyonla Fenerbahçe, özellikle Aydınlar'la Fenerbahçe ortak görüşlediler. Bir gri'nin tonunda fikir birliği söz konusuydu. Şu anda gri'nin tonlamasında bir sıkıntı var.
Peki o sıkıntının nedeni Galatasaray'ın verdiği ultimatom olsun, ondan önceki duruşu olsun, baskısı olsun olabilir mi?
Yaptırım.
Ya Galatasaray ultimatum vermedi ki abi.
Galatasaray
Galatasaray diyor ki ben bir takım kurdum.
İhtarnameden bahsediyorsun.
Bir takım kurdum, para harcadım.
İhtarname diyorum yani ben ona.
Seneye Avrupa'ya ben girmek istiyorum diyor. Onu söylüyor.
O da bir etken olabilir mi?
Bir ultimatum yok cebimde.
Galatasaray Avrupa Kupalarına gidememe riski olduğunu düşündü Türk futbolunun.
Olabilir mi?
Ama Mehmet Ali Aydınlar tabii ki böyle bir risk almayacaktır. Yani eğer ilgili kulüpler mesela tamamen atıyorum Fenerbahçe, Beşiktaş, Trabzon'un teşebbüs ettiği tespit edildi. Bunları federasyon Avrupa Kupalarına göndermediği sürece bu diğer takımları etkilemez. Türk futbolu Avrupa Kupalarını temsil edilmeye devam eder.
Öyle midir? Şimdi onu ben soracaktım. Onu özellikle söyledin sen. Yani adı geçen kulüpleri 3 yıl 5 yıl neyse men etme mi? Yoksa Türkiye'yi, Türk futbol kulüplerinin tamamını mı? Türkiye'ye karşı yani bu UEFA'nın eğer beklentilerin karşılanmaması halinde uygulayacağı yaptırım da önemli.
Evet, sen şikeye teşebbüs mahkemeyle sabit olduğu halde hiçbir ceza vermezsen bu kulüplere veya sadece para cezası yetinirsen Türk futbolunu tabii ki men edebilir.
Topyekün.
Yani sen benim çünkü şampiyonamın itibarını zedeliyorsun der.
Şimdi mahkemeyle sabit olduğu takdir ediyorsun. Bir kere mahkemenin de sonuçlanması süreci uzun bir süreç.
Evet.
Yani orada mahkemenin sabitlenmesi çok zor.
Böyle bir kanaat oluştu takdirde düzeltiyorum.
Çünkü mahkemede hukuk sisteminde biliyorsun Şüphe
Tamam. Uzun sürecek. Düzeltiyorum. Düzeltiyorum.
farklı yorumlanıyor.
Evet.
Yani şüphe olmaması, kesin kanıt olması gerekiyor ama kanaatte farklı bir durum var.
Kanaat sabit olduğu takdirde. Evet, kanaat sabit olduğu takdirde.
Heh, kanaat sabit oluyor.
Sen yine de ısrar edersen para cezasıyla geçiştirmekte filan. Evet, Türk futbolunu men edebilir. Çünkü Türkiye'nin adı bu sefer şikeyle özdeşleşecek. Ben Türk kulüplerini Şampiyonlar Ligi'ne, Avrupa Ligi'ne alırsam sen benim turnuvalarımı yine adını lekeleyeceksin. Çünkü neden? Senin kulüplerinin şikeye teşebbüs ettiği ortada. Bu konuşuluyor, yazıldı.
Tamam. Masum ilan edildi.
İddianamede ortaya çıktı bu maçlar. Sen bunu para cezasıyla geçiştirdin. O zaman ben hiçbir Türk takımını şampiyon olamam. Çünkü nereden bileyim ki yarın öbür gün Bursaspor'la Partizan oynadığı maçta senin şike yapmayacağın anlamına gelir bu.
Evet. Hı hı.
Ama böyle bir durum olmayacak. Griler içinde, seçenekler içinde bu yok.
Bu yok.
Seçenekler içinde şu anda en favori seçenek teşebbüs ettiği kanaati sabit olanların Avrupa'larına gitmemesi. Dolayısıyla Galatasaray'ın endişesi yersiz. Zaten Galatasaray'ın bu çektiği ihtarname ile ilgili içinde sıkıntı oldu.
Evet.
Bu ihtarname Ali Dürüst'ün bilgisi olmadan çekilmiş.
Evet.
O yüzden iletişim departmanı Ali Dürüst'e bağlandı. Galatasaray'a çektiği ihtarnameden şu anda mutlu değil ki. Galatasaray çektiği ihtarnameden mutlu olsaydı niye iletişim departmanını alıp Ali Dürüst'e bağlasın? Galatasaray yersiz bir feveran, zamansız bir feveranda bulundu ve kendi içinde de bence şeye düştü.
Çelişkiye.
Problem yaşadı, çelişkiye düştü. Şu anda 26 Ocak'ta Gri'nin tonu belli olacak. Fenerbahçe Spor Kulübü'nün futbol takımını ligden çekeceğini tahmin etmiyorum. Fakat orada şöyle bir handikap var. Çok uzattım ama son sözüm olsun bu. Şöyle bir handikap var. Metris'e üst düzey bir saygı söz konusu. O yüzden Metris'ten gelecek mesaj Fenerbahçe Yönetim Kurulu için önemli. Umarım ki Metris'te sağduyulu davranır. Türk futbolunu daha büyük kaosa sürüklemezler. Yoksa Fenerbahçe Yönetim Kurulu çözümcü davranır. Mehmet Ali Aydınlar'la ortak bir çözüm yoluna giderler. Ama Metris'ten gelecek mesaj önemli.
Şimdi zaten evet. Güzel noktayı koydun. Zaten puan silme cezası ki Akıncıoğlu'nun dediği gibi 12 puandan başlama şekliyle işte şike yapılan maç sayısına göre ya da teşebbüse göre neyse 25 puan, 20 puan, 10 puan bu silmelere eğer zaten bütün kulüpler tamam deseydi, demiş olsaydı belki zaten sorun olmayacaktı.
Abi siz bir şey söyleyeyim mi sana? Önemli olan ben bakkaldan bir şey çalarken yakalanmışım.
Bu uygulama playoff'tan da önce geçerli olurdu.
Bakkal bana diyor ki sen bir iki hafta gelme. Bizim canımız sıkıldı bu şey diyor.
Hı hı.
Diyor ki 6 ay gelme diyor da hiç gelme diyor. Hep aynıdır bunlar. Sonuçta sen yakalanmışsındır. Bakkalın sana 2 ay demişse, 6 ay demişse, o mahallede eskiysen hani hiç gelme demez de bakkal abi bir iki ay var ama canımız çok sıkın. Bizim buradan mal çalıyorsun der. Yeni gelmişsen gelme kardeşim sen böyle ağzını burnunu kırarım bir daha bu dükkana gelirsen der mesela. İkisinde aynı şey vardır.
Bunu kimse, bu ülke bu kadar şey mi oldu ya? Yani bu çok 1923'te Cumhuriyeti kabul edip her türlü temel şeyi oturmuş bir ülke burası yani. Her ne kadar karışık bir dönem geçsek de. Yani bir ceza verdiğin zaman ha puan silmişsin ha düşürmüşsün. Bu demektir ki sen suç işledin demektir. Yani bunun hiç utancı yok mudur ya? Ki ne çıkacağını bilmiyorum ben şeyde. Bir takımı kastederek söylemiyorum.
İşte şimdi
Yani bir mahkeme bitti ve 4 takım suçlu bulundu. Kümede düşmedi bunlar. Puan silindi. Puan da silinmedi. Bunlara şey cezası verildi. Bir araya konuşmayacaksınız. Hiçbir şey.
ya da para cezası. Yani neyse yani bir ceza verildi de.
Ya para da değil abi. Dendi ki ya abi herhangi bir deniyor ki size puan da düşürmüyoruz bir kerelik.
Ama bir suçtan dolayı ceza verildi. O önemli olan suç diyorsun. Suçun niteliği diyorsun.
Bir kerelik. Siz bir ay demeç vermeyin. Bunlar siyah bant takacaksınız. Böyle ceza verdik size. Bu yeterli kadar ceza alması lazım. Daha sen kime, yani senin şike yaptığın belli oluyor. Bir suç işlediğin. Bundan dolayı insanın hele bir spor kulübü ise utanması lazım. Hangi kulüpse fark etmez. Bu hiç mi önemli değil ya? Ayrıca küme düşmek bazen küme düşmemekten daha şereflidir yani.
Ama işte şu anda Fenerbahçe yönetiminin ve Fenerbahçe oyuncular bir dakika, bir dakika, hayır hayır, bir dakika.
Duruma göre. Ya Fenerbahçe konuşmuyoruz abi bak. Fenerbahçe değil konu.
Hayır, konu değil ama onların da söylediği şu anda senin söylediğine paralel.
O zaman
Yani eğer ortada bir suç varsa yani bu kılıfına uydurup puan silmeyle olmasın.
Fenerbahçe ya abicim bak suçun kanaatler verdiler bu kararı Türkiye'de. Ne verildiğini bilmiyoruz. Yani bir fotoğraf vardır, ülke fotoğrafı. Her evde bu ışık yani duman çıkar. Öyle bir şey fotoğrafı vardır ya, yaşam belirten fotoğraf. O evlerde kanaatler kararı verdi. Yani siz ortadaki o 300-500 bin kişi var bu futbol kalabalığının önündeki maça gelen seyirci, program yapan bizler lak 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 konuşuyoruz. Bizi dinleyenler, taraftarlar, amigosu, şusu busu, bir, kaç kişi bu kalabalık? 500 bin. 70 milyondan bahsediyorsun. Bunun 50 milyonu futbolla ilgilense, 20 milyonu kafası çalışsa herkes kanaatini verdi zaten. Yani bir, diyorlar ki yani bunların Allah belasını versin diyorlar yani. Komple hepimize. <laughs> Sen de giriyorsun, ben de giriyorum. Demin Uğur da buna benzer bir şey söyledi. Kulüp başkanları da giriyor. Diyorlar ki Allah bu heriflerin belasını versin. Ne hale getirdiler şu futbol diyor. Bunun içine bir isim girmiyor. Komple giriyoruz zaten. Bu da hiç önemli değil mi ya?
Evet, çok önemli. Şimdi bak ben sana soruyorum. Bilgin Gökberk olarak sana şunu soruyorum.
Çok önemli dedim, geçti.
Ne yapayım, geçip gideyim ne söyledin, ben bir şey demiyorum.
Hayır, ben de espri olsun diye söylüyorum.
Peki ben sana şunu soruyorum. Senin kanaatin, senin düşüncen ne olacak?
Hangisini? Ben tahmin edemiyorum son konuşmadan sonra. Çok ciddi söylüyorum. İyi kötü averaj üstü bir eğitim aldık. Yani abi ekranda yorum yapan insanlar arasında averajın üstünde bir eğitimimiz var bizim.
Edemiyorsun. Hiçbir şey edemiyorsun. Yani
Bizim etmemiz lazım tahmin yani. Biz etmezsek kim edecek yani? Ama edemedim ben. Son Nihat Özdemir'in konuşması ve Ali Koç'un konuşmasıyla, çünkü bu insanları ciddiye alıyorum ben abi, Ali Koç'u falan. Ben Ali Koç'un ürünlerini kullanıyoruz yani. Her şeyi çalışıyoruz. Servisi, şusu busu. Mesela şimdi o Sony'den örnek verdi.
peki şunu sorayım o zaman.
Arçelik. Yani güveniyorsun o firmaya yani. Şimdi Ali Koç önemli bir isim bizim için yani hayatımızda.